Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan. Kişisel gelişim uzmanı, EnerjiTerapisti, eğitmenim. Karanlığın içinde aydınlığa, ışığa giden yolu göstereceğim. Bugün sizlerle 12 burcu işleyeceğiz. Hafta sonu 12 burcu ne bekliyor? Ve arkasından isim, soyisim ve bir dileğini yazana tarot kartı çekeceğim. Öncelikle tarot kartlarımı karıştırıyorum. Peki. İlk burcumuz Koç burcu. Güneş, yükselen ve ay burcu Koç olanları bakalım hafta sonu ne bekliyor? Koç burcu için kartımı çekiyorum. Evet, Koç burçları bu hafta sonu oldukları yerde kalacaklar. Biraz kısmetli oldukları bir döneme girdiler. Diğer burcumuz Boğa. Güneş, yükselen, ay burcu Boğa olanlar ekran başına. Bakalım bu hafta Boğa burçlarını ne bekliyor? Boğa burçları için kartımı çekiyorum. Boğa burçları bu hafta karlı bir ticaret yapacaklar. Diğer burcumuz ise İkizler. Güneş, yükselen ya da ay burcu İkizler olanlar ekran başına. Bakalım bu hafta İkizler burcunu ne bekliyor? İkizler burcu için kartımı çekiyorum. İkizler burcu hafta sonu engellenemeyen başarılar yakalayacaklar ve keskin kararlar verecekler. Diğer burcumuz Yengeç. Güneş, yükselen ya da ay burcu Yengeç olanlar ekran başına. Bakalım Yengeç burçlarını hafta sonu ne bekliyor? Yengeç burçları için kartımı çekiyorum. Yengeç burçları bu hafta ayakları yere basan, ellerinde parası olan birine dönüşecekler.
Diğer burcumuz ise Aslan. Güneş, yükselen ya da ay burcu Aslan olanlar ekran başına. Bakalım bu hafta sonu Aslan burçlarını ne bekliyor? Aslan burçları için kartımı çekiyorum. Aslan burçları bu hafta sonu biraz güvenilmez biriyle karşılaşabilir. Diğer burcumuz ise Başak. Güneş, yükselen ya da ay burcu Başak olanlar ekran başına. Bakalım hafta sonu Başak burçlarını ne bekliyor? Başak burçları için kartımı çekiyorum. Başak burçları kendi içlerinde bir sistemi bitirip yeni bir sisteme geçecekler. Diğer burcumuz Terazi. Güneş, yükselen, ay burcu Terazi olanlar ekran başına. Bakalım terazi burçlarını bu hafta ne bekliyor? Terazi burçları için kartımı çekiyorum. Terazi burçları hafta sonu kendini işe güce verecekler. Diğer burcumuz ise Akrep. Güneş, yükselen ya da ay burcu Akrep olanlar ekran başına. Hafta sonu Akrep burçlarını ne bekliyor? Kartlarımı çekiyorum Akrep burcu için. Akrep burçları hafta sonu biraz korkuları açığa çıkacak. Diğer burcumuz Yay. Güneş, yükselen, ay burcu Yay olanlar ekran başına. Bakalım Yay burçlarını hafta sonu ne bekliyor? Yay burcu için kartımı çekiyorum. Yay burçları bu hafta keskin kararlar verecekler. Diğer burcumuz Oğlak. Güneş, yükselen ya da ay burcu Oğlak olanlar ekran başına. Bakalım Oğlak burçlarını bu hafta sonu ne bekliyor? Oğlak burçları için kartımı çekiyorum. Oğlak burçları hafta sonu yakınları için şüphe duyabilirler. Gelelim Kova burçları. Güneş, yükselen ya da ay burcu Kova olanlar ekran başına. Bakalım Kova burçlarını hafta sonu ne bekliyor? Kova burçları için kartımı çekiyorum. Kova burçları hafta sonu iki işi bir arada idare edecekler.
Son olarak Balık burcu. Güneş, yükselen, ay burcu, balık olanlar ekran başına. Balık burçlarını hafta sonu ne bekliyor? Balık burçları için kartımı çekiyorum. Balık burçları bu hafta bir bayandan akıl fikir alabilirler ya da bakış açılarını değiştirebilirler. Evet, şu anda canlı yayını takip edip de içinden sorusu olanlar şu anda yazabilir. Yazanlardan birkaç kişiye kartla sordukları soruya göre çekim yapacağım. O yüzden şu anda sorusu olanlar yazabilir. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları ve eğitimleri, tarot okuyuculuğu seansı, astrolojik altyapılı tarot eğitimi alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın, sizi sevenlere çok iyi bakın. Seda Hizan dokunuşları hayatınızı dönüştürür. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ya Rabbil Alemine emanet ediyorum. Bir dahaki canlı yayında, seans ve eğitimlerde görüşmek üzere.